Herkese merhaba. Bugün gene güzel bir haber aldık ve gülen yüzlerimize dönelim. Önce kaynanayla başlayalım bu sefer. Şu güzel gözleri görelim. Evet, sevinç gözyaşları gibi. Ne dersin? Evet, Büşra Hanım'a dönelim. Büşra Hanım, hayırlı olsun diyelim.
Buyurun hocam.
Kaç yıldır bu anı bekliyoruz?
Teşekkürler hocam. Sağ olun. 8 yıldan beri hocam.
8 yıldır. 8 yıldır neyimiz var? Çocuk oluyor. Gebelik oluşuyor pardon ama
Evet hocam. Evet. Ama başa çözülmüyor hocam.
aynı sebebini bulduk. Doğru mu?
Aynen hocam, doğru.
Ha, şimdi o sebeplere yönelik tedavilerle inşallah doğuma getireceğiz.
İnşallah hocam.
Evet.
İnşallah.
Sonucu kaç çıkmış bugün?
Rabbim 291 hocam.
Tamam. Tedaviyle gebelik oluştu.
Evet hocam.
Doğru mu? İyi, hayırlısı olsun.
Evet.
İnşallah kucağınıza almayı nasip edecek.
İnşallah.
Kayınvalide.
İnşallah hocam.
Kayınvalide sevinçten bayağı gözleri doldu.
İnşallah.
Allah herkesin gönlüne göre versin. İsteyenlere de çocuk nasip etsin diyoruz. Peki.